Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin önde gelen girişimcilerinin ilham verici kariyer yolculuklarına odaklanacağız. Bu seri sadece ülkemizde değil, global ölçekte de büyük etkiler yaratan isimleri içeriyor. Onların başarı hikayelerinden öğreneceğimiz çok şey var. Her bölümde bir girişimcinin hayatına ve kariyerine dair detaylı bilgiler sunacağız. Demet Mutlu'nun dokunaklı hikayesi. Hayallerden başarıya kalplerinizi ısıtacak ve sizi hayal etmeye teşvik edecek muhteşem bir kadının hikayesini anlatacağız. Bu, Trendyol'un kurucusu Demet Mutlu'nun hikayesidir. 22 Ağustos 1981'de New York'ta doğan Demet Mutlu'yu hayal edin. Bu genç kız, Türk göçmeni bir ailenin çocuğu olarak büyürken, erken yaşta sıkı çalışmanın ve eğitimin önemini kavradı. New York Üniversitesi'nde ekonomi bölümünü birincilikle bitirdikten sonra kariyerine uluslararası şirketlerde devam etti. İsviçre, Japonya ve ABD'de çalıştı. Ancak içindeki bir şey onu hep Türkiye'ye, köklerine doğru çekiyordu. Harvard Üniversitesi'nde MBA yaparken Türkiye'ye yaptığı bir ziyarette e-ticaret alanında büyük bir fırsat olduğunu fark etti. Kalbi heyecan ve kararlılıkla dolu olan Demet, hayatının en zor kararlarından birini aldı. Harvard'ı bıraktı ve Türkiye'ye dönerek hayallerinin peşinden gitmeye karar verdi. 2010 yılında küçük bir birikim ve büyük bir hevesle Demet Trendyol'u kurdu. Küçük bir ekiple ve büyük bir azimle çalışmaya başladı. İşler zordu ve birçok zorlukla karşılaştı ama Demet asla pes etmedi. Her engelde daha da güçlendi ve kararlı bir şekilde yoluna devam etti. Trendyol, birkaç yıl içinde Türkiye'nin önde gelen online alışveriş platformlarından biri haline geldi. 2011 yılında Fortune dergisi tarafından dünyanın en güçlü 10 kadın girişimcisi arasında seçildi. Türkiye'deki alışveriş alışkanlıklarını değiştirdi ve binlerce genç kadına ilham verdi. Demet'in hikayesi dokunaklı anlarla dolu. Harvard'dan ayrılma kararını babasına ilk söylediği zamanı hatırlıyor musunuz? "Babam 2 ay boyunca benimle konuşmadı," diyor gülümseyerek. Ama tüm zorluklara rağmen hayallerinden vazgeçmedi ve yoluna devam etti. Demet Mutlu'nun hikayesi, sıkı çalışmanın, kararlılığın ve biraz cesaretin hayalleri gerçeğe dönüştürebileceğinin bir kanıtıdır. Bize, yolumuzdaki engellere rağmen asla vazgeçmememiz gerektiğini öğretiyor. Umarız bu hikaye size ilham vermiştir ve her şeyin mümkün olduğunu gösterir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi hikayenizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizin hayaliniz nedir ve onu nasıl gerçekleştirmeyi planlıyorsunuz? İlham verici hikayelerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz.